Bismillahirrahmanirrahim. Allah hepinizden razı olsun. Önümüzde bir seçim var. O seçim münasebetiyle değerli başkanımıza destek vermek, siz kardeşlerimizle buluşmak için yollara koyduk, buraya geldik. Allah sonucu hayırlı kılar inşallah. Değerli kardeşlerim, hepimiz bu milletin evlatlarıyız. Hepimiz tarihin en şerefli bir milletinin çocuklarıyız. Osmanlı neslinden geliyoruz Allah'a şükür. Onlar hak uğruna mücadele etmişler. Hakkı müdafaa etmişler. Bu yolda birçok, belki yüz binlerce, belki milyonlarca şehitler vermişlerdir. Rabbim cümlemizin cennetinde cem eylesin, onlarla buluştursun inşallah. Bu önümüzdeki seçimde de kavgaya, gürültüye, patırtıya meydan vermeden, herkes ne yapacaksa onları anlatmak suretiyle sakin sakin projesini, planını ortaya koyduğu takdirde kanaatimce mesele kalmaz. Ve sonra niçin kavga edeceğiz ki? Neden? Meramımızı anlatacak kadar dilimizde güzel kelimeler vardır. Küfretmenin, incitmenin, kırmanın, dökmenin hiçbir manası yok. Koca Yunus öyle diyor. Gelin tanış olalım, işi kolay kılalım, sevelim, sevilelim. Dünya kimseye kalmaz. Üslup konusunda da yine Koca Yunus'umuz diyor ki, söz ola, söz ola durdura savaşı, söz ola kestire başı, söz ola ağul aşı, bal ile yağ ede bir söz. Can dostlarım, biz baş kestiren sözden yana değil, savaş durduran sözden yana olalım. Öyle bir üslup kullanalım. Öbür taraftan tatlı aşı zehir eden sözden yana değil, ağulu aşı, yani zehirli aşı bal eden sözden yana olalım. Öbür taraftan Mevlana, yine o da bizim rehberimizdir. 700-800 yıl önce diyordu ki, gel, her neysen öyle gel. İster mecusi ol, ister putperest, gel. Hatta 100 defa, 1000 defa tevbe edip bozmuş isen gene gel. Gel konuşalım ya, ne var? Kavga edecek, gürültü patırtı yapacak ne var? Gel bakalım. Gel.
Ha, öbür taraftan şu soruyu da sorayım. İçinizde ben cennete gitmek istemiyorum arkadaş diyeniniz var mı? Haşa. Bakın. Bir yere giderken, bir toplantıya giderken misalen o toplantının durumuna uygun elbise giyersiniz. O toplantının havasına uygun orada konuşma yaparsınız. Yani o toplumun durumunu göz önünde bulundurursunuz. Şimdi Yüce Rabbim cennet ehlinin üslubunu, konuşma biçimini bizlere Amme suresinin 2. sayfasında belirtiyor. Ne yaparmış onlar biliyor musun? Konuşmaları nasılmış? Şimdi ayeti kerimeyi okuyacağım da geçmeden önce dikkat edin. Orada belirtilen ayeti kerimeye, yani cennet ehlinin konuşmasına biz de riayet etsek, acaba evimizde en ufak bir huzursuzluk olur mu? En küçük bir kırgınlık olur mu? Caddede, sokakta aynı üslubu benimsesek, yani Cenab-ı Allah'ın bize örnek olarak vermiş olduğu üslubu, cennet ehlinin konuşma stilini kabul etsek, hayatımızda uygulasak, acaba herhangi bir dargınlık, kırgınlık olur mu? Olmaz. Evinde huzurun, saadetin, barışın olmasını istemeyen biriniz var mı? Yok. Ne diyor biliyor musunuz? Mutlaka hepinizin evinde bir Kur'an-ı Kerim vardır. Gidince açın onu. Aslında Kur'an-ı Kerim'de 6666 ayet-i kerime var. Hepsi bizim için bir hayat düsturudur. Ama dediğim cennet ehlinin konuşması ile ilgili olarak küçük bir ayet-i kerime orada, bir ayet parçası. Estağfirullah. La yesmeûne fîhâ lağven ve lâ kizzâbe. Onlar orada ne bir yalan ne de boş bir lakırtı işitmezler. Gerçekten arkadaşlarımızla konuşurken yalana, affedersiniz gevezeliğe tevessül etmeyip gerçekleri olduğu gibi söylesek, o arkadaşımız da bize karşı öyle olacak tabii. Bir darılma, gücenme olur mu? Evde kardeşlerimizle, annemizle, babamızla, çocuklarımızla, eşimizle konuşurken bu ayeti kerimeye riayet etsek, herhangi bir darılma, kırılma, huzursuzluk olur mu? Olmaz.
Aynı şeyi, prensibi toplum içinde de uygulayalım. Emin olun, hayat daha güzel olacak. Siz daha huzurlu olacaksınız. Arkadaşlarınızla olan, komşularınızla olan, çevrenizle olan ilişkileriniz daha düzgün olacak. Ve üstelik cennet ehlini örnek almış olacaksınız. Ne diyor? Estağfurullah. La yesma'une fiha lağven ve la kizâbe. Onlar orada ne bir yalan ne de boş bir lakırtı işitmezler. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz de üslup konusunda, konuşma biçiminde buyuruyor ki, gerçekten hakiki bir Müslümansan konuşunca ya hayır söyle veya sus. Toplum hayatına bakıyoruz. Toplum hayatına bakıyoruz. Tarihin içinden süzülerek gelen atasözü mesabesinde sözlerimiz var. Büyüklerden kalma sözler var. Darılıp da gönül kırıcı olma diyor Karacaoğlan mesela. 400 yıldan bu yana. 400 yıldan bu yana. Elinden geldikçe iyilik eyle. Darılıp da başa kakıcı olma. Seçim üslubumuz da bu olmalı diye düşünüyoruz biz. Çünkü hepimiz bu ülkenin evlatlarıyız. Aradaki fark ne? Diğer partilerle aramızdaki fark ne? Biz şunu söylüyoruz. Biz diyoruz ki arkadaş, biz Avrupa Birliği'ne girmek istemiyoruz. İslam Birliği'ni kurmak istiyoruz. Aramızdaki en önemli çay ben içiyorum. O sağ olsun. Zayi olmasın. Biz öyle bir şey değil. Avrupa Birliği dediğiniz şey Haçlı Birliği diyoruz. Haçlı Birliği. Ne işimiz var bizim orada diyoruz. Şu an Müslümanlara kan kusturanlar, İslam diyarını işgal edenler Batılılar değil mi? Batılılar. Biz onlarla beraber olup da Müslümanları vurmaya, kırmaya devam edelim.
Hayır diyoruz. Hayır. O manada İstiklal Marşı şairimizin dediği gibi zulmü alkışlayamam, zalimi asla sevemem. Gelelim keyif için geçmişe korkumuz. Ha, bu yolda yürürken de kanayan bir yara gördüm mü yanar ta ciğerim. Onu dindirmek için kamçı yerim, çifte yerim. Adam aldırma da geç git diyemem. Aldırırım, çiğnerim, çiğnenirim. Hakkı tutar, kalırım. Değerli arkadaşlarım, şunu diyoruz. Biz arkadaş Saadet Partisi olarak kısacası İslam Birliği'nden yanayız. Ecdadımız gibi, Osmanlı gibi biz Osmanlı ecdadımızı örnek alarak İslam Birliği'ni kurmak istiyoruz. Kur'an-ı Kerim'i hayata geçirmek istiyoruz. Kur'an nizamını, sünnet düsturunu tüm insanlığa bir muştu gibi sunmak istiyoruz. Mecbur değilsiniz. Bizim yolumuz, istikametimiz, amacımız budur. Net söylüyoruz o konuda da. Ha, İslam alemi beni ilgilendirmez. Efendim, benim yerim Batı Birliği, Haçlı Birliği diyen için olur diyoruz. Ama biz Milli Görüş Erleri olarak, Saadet Partisi olarak İslam Birliği'ni kurmak için mücadele ediyoruz. Bunun için de D8'leri kurduk. Temel atıldı. İnşallah önümüzdeki dönemde ikinci 40 yılımızda bu İslam Birliği'nin tıpkı Selahaddin Eyyubiler gibi, tıpkı Orhan Gaziler, Osman Gaziler, tıpkı Fatihler, Yavuzlar, Kanuniler gibi Rabbim bize de, milli görüş erlerine de, bu alanda yürüyen Müslümanlara da nasip eder diye düşünüyoruz. Mücadelemiz asıl itibariyle bunun mücadelesidir. Yoksa bir belediye başkanlığı önemlidir ama belediye başkanlığı seçerken oraya İslam Birliği için bir köşe taşı koyunuz diyoruz. Takdir tabii ki akıl sahibi kardeşlerimizindir. Allah hepinizden razı olsun. Hepinizden razı olsun.